Seçkin.
Polis bey.
Ne, ne yapıyoruz? Seçkin. Ne yapacağız Seçkin? Seçkin A K M A K var Seçkin. Maske çıkarayım mı Seçkin?
Çıkarma.
Alef atla bakayım.
E, Seçkin ne yapacağız?
Kaçarım ben.
Alef atla atla.
Batuhan'ı gördün mü?
<laughs> Hepimizi Seçkin. E, Ben sustum, sen keyfine bak. Kanka en kötü vuralım ya.
Rahat ol. Rahat ol.
Vuralım. Rahatım. Çok rahatım şu an.
Rahat ol dediğime bakma, kalbim küt küt atıyor şu an.
Benim de amına koyayım Seçkin, amına koyayım.
iki yüz otuz ya ben bu arabanın son hızıyla gidersem o bana asla yakalayamaz da.
Şşş, Alef.
Yavaş kanka.
Bir aklıyı senden kırk T L'ye alayım.
Anın.
Kanka vuralım mı? Vuralım mı?
Vurma, vurma, vurma.
Alef. otuz T L'ye alayım O C para.
Arkadaşlarını çağıracak bak.
Bakiyeye.
Çağırsın, çağırsın.
Seçkin.
He? Kanka otuz T L'ye alıyorum işte.
İki kişi oldular Seçkin amına koy.
Aynen öyle.
Ha, tam tek tek Seçkin tek. Bence bu bence vuralım kanka, tek kişiyken vuralım bak.
Vurma oğlum, sakin ol bir. Silahını at arabaya,
Hemodem hazırlayayım.
Yok attıracağım.
arabaya at silahını.
Arabaya mı atayım?
Aha.
Tamam.
Lan ne, ne basıyor bu şey?
Ne diyorsun Alef? otuz liraya alayım.
Mermi var üstümde kanka.
Bir şey olmaz.
Direkt. Niye oğlum?
A- a- Kanka atayım mı arabaya bak Seçkin.
O I C paraya satacağım. Bakiye sat.
Seçkin arabaya atıyorum.
At.
Attım. Seçkin iki kişi oldular bak. Yapma be. Çok uzak. Amına koyayım Seçkin. Üç araba oldular.
Üç kişi ne oğlum? Üç kişi ne?
Of. Yarrağı yedik. Ben jail'e girmek istemiyorum ya. Aa,
Abi bırakmadı be.
bırakacak be. Hadi bırakacak Seçkin. Yap bir şeyler bıraktır şu orospu çocuğu. Bas Seçkin. Sol yap, sol yap direkt. Keşke sol yapsaydım.
Dayı bırakmıyor ki peşimizi.
Of. Hadi gülüm sen de be. Hadi gülüm.
A
Lag giriyor sana bu arada. Çok manyak deli lag giriyor.
fark ettim onu. Arkada bir tane daha belirdi Allah'ım.
Seçkin amına koyayım. Seçkin nasıl hızlı geliyor? Seçkin nasıl hızlı geliyor?
Oğlum çek saç.
Çek sağa.
Sağa çeksek mi Seçkin?
<clears throat> Alef Ateş.
Sağa çeksek mi?
Oğlum çok kişiler çok.
Ateş. Arabayı arar mı kanka?
Arar.
A K hakkı mı gider?
Ya gider.
Kanka iki hak kalsın istemiyorum be.
Oğlum bu araba niye bu kadar hızlı?
Lan sıkacak Seçkin. Of ya. Of Seçkin ya. Ya, ya. Amına koyayım.
Ölümüne kaçıyorum oğlum.
<laughs>
Aha.
Durdum. Seçkin bas. Durma. Sesler kesildi Seçkin. Ses gitti. Seçkin bas.
Ya yine geldi.
Yine geldi. Oğlum üç arabalar Seçkin vuracak amına koyayım. Oğlum o nasıl dönüyor öyle?
Ya kanka şu araba çok çok bozuk kanka bak.
Allahsız. Allahsız gibi. Allahsız gibi dönüyor. Ananı sikeyim. Allahsız gibi dönüyor.
Çok bozuk kanka. Arabaları bozuk. İyem'in arabası çok bozuk. Hani kaçılmıyor. Bak yine belirdi peşimde. Sabaha kadar kovalar bu beni.
Kanka araba bozulacak yani. Oy oğlum çok çarptı o. Nasıl bozulmuyor bunun arabası?
Bırakmıyor peşimi, bırakmıyor.
Tek kişi kaldı. Bence vurmalıydık o ilk başta amına koyayım.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Başlayacağım yemine ya. Bıktım oğlum ya. Ben her gün silah yakalatmaktan sıkıldım kardeşim.
Gidecek deme şimdi hakkı amına koyayım.
Bak çek sağ altındaki araçla kaçamazsın diyor.
<laughs> Pit atacak Seçkin. Pit Seçkin. Takla attı amına koyayım. Nasıl devam ediyor ya?
Oğlum çok hızlı araba. Çok ya. O araba çok hızlı. Bak uçarak geliyor.
Of takla attı takla attı amına koyayım. Seçkin ne yapıyorsun? Seçkin ne yaptın?
Ya oğlum bir bırak artık. Peşimi bırak artık. <clears throat>
Sal bizi amına koyayım. Oğlum çok hızlı bir araba geliyor. Oh. Çok hızlı bir araba geliyor. Seçkin araba bozulacak. Yarrağı kökledik biz amına. Seçkin. Şş, adam olacaksın.
Ya dayı.
Araba bozuldu. Yarrağı yedik Seçkin kaç.
Ya oğlum böyle bir şey yok ama ya.
Seçkin koş.
Nasıl kaçıyorum bak.
Seçkin koş. Seçkin A K arabada kaldı, bir şey olur mu?
Sanmıyorum.
Ha? Seçkin arkamıza bak.
Dayı ben o ben o arabadan nasıl kaçayım ya?
Seçkin arkamıza bak. Seçkin arkamıza bak. Seçkin arkamıza bakmanı istiyorum.
Bizimkilere ulaşmamız lazım bir şekilde. Ben koşarak kaçarım.
Kanka bilmiyorum.
Sabaha kadar.
Ben de kaç. Aa, beni kaçır, beni kaçır amına koyayım, beni kaçır. Al beni. Al beni amına koyayım, yarrağı yedik. Al beni.
Sabaha kadar böyle koşarım.
Aa sıkıyor.
Pöh var arkamda, pöh var. Ha, Seçkin arkamda pöh var.
Oğlum bıraksanıza peşimi.
Koşacağız. Şehre kadar koşacağız. Ayak numara belli.
Bu ne ama?
Aa, durmayacağım.
Dayı ne yapıyorsunuz?
Kardeşim
Durmayacağım.
Ya oğlum bu ne kanka?
Durmayacağım.
Gidin Allah aşkına, bu ne?
Durmayacağım. Aa, durmayacağım.
Yakaladık seni ya.
Seçkin durmayacağım.
Zorluk çıkarma, dur.
Çocukları durmayacağım. Salın beni. Salın beni, şehre gideceğim. Beni bırakın, benim ailem var.
Arkama bakmadan koşuyorum kanka.
Dur, zorluk çıkartma.
Lan ne zorluğu, zorluğu siz çıkartıyorsunuz.
Bırak beni, bırak.
Arkamda kaç tane kişi var benim?
Yorulmadım, yorulmadım amına koyayım.
Ya dur oğlum. Dur dur.
Yorulmadım.
Durmayacağım.
Nereye kadar kaçacaksın?
Hayır.
Dur.
Yorulmadım. Ben de durmayacağım amına, durmayacağım.
Oğlum koştukça cezanı arttırıyorsun. Dur işte.
Kanka yapma, çok seviyorum ayaklarımı.
Kanka niye cezamı arttırıyorum? Kaç kişisiniz? Nasıl kaçacağım ben sizden?
Bak bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Durursan sana
Aa!
Kaçamazsın.
Bir dakika, bir şey diyeyim mi?
çikolata alırım bak, bir paket. Bir paket çikolata.
Çok iyi be.
Adam.
Bak az daha gideyim duracağım.
Ya kanka bak bir sus sus.
Az daha gideyim duracağım.
Ya kanka bak bir şey diyeceğim.
Az daha gideyim duracağım.
Ben bu kadar kişiden nasıl kaçayım kardeşim? Bu ne?
Duracağım duracağım. Allah dur dur tam dur dur. Şuraya kadar duracağım.
Allah aşkına beni bırakın, bu kadar kişiden ben
Duracağım.
Kaç,
kaçamam kanka.
Duracağım.
Bu ne Allah aşkına?
başarısız oldun, kaç, başarısız oldun,
Amına koyayım.
Bir de millet
kaçsana.
Tamam tamam durdum durdum durdum
Dur kaçıyorum.
Kaçsana hadi kaç.
amına koyayım durdum.
Beni bıraktılar yine. <laughs> Dur lan dur, azıcık durun, azıcık durun.
Nasıl bıraktılar?
Bir... Kanka bir dakika, bir durun, bir durun, bir durun. Ben de duracağım, durun bir. Kanka bir durun. Vallahi durun. Oğlum bir durun lütfen.
Aa,
<laughs> Çok korkuyorum. Babam arıyor.
Dur kardeşim geçme.
Efendim.
Ya dur oğlum ya, nereye kaçıyorsun?
Seçkin.
Harbiden kaçamayacaksın, kaçma.
Efendim.
Hakkı gidecek mi?
Nereye kadar gidebileceksin ki yani?
Gerizekalı ya, hala.
Kanka bak.
Seçkin.
Çok kişisiniz.
Dur.
Bak bir şey diyeceğim.
Olsa bu arabanın amına koy, bu adamın amına koyacağım.
Beni dinliyorsunuz mu?
Of.
Oha.
Sesim geliyor mu?
Orası bir kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Devam ediyorum. Kanka bir durun azıcık, bekleyin, öyle kovalayın. <laughs> Oğlum.
Aa, yok öyle ya.
Abi şu kadar adam nasıl yakalamıyoruz ya?
Ebelemece mi oynuyoruz kardeşim?
Ya yakalıyoruz da şey
Dur.
Kardeşim bir durun.
sistem izin vermiyor.
Üç kişi atladınız yere, Allah sizi kahretsin.
Lan oğlum kaç kişi atıyorsunuz ya?
Ya kanka beni bir bırakın.
Seçkin beni aldılar kanka.
Ben bu kadar kişiden kaçamam kanka zaten.
Seçkin beni aldılar kanka, beni aldılar.
Kaçamazsın kanka.
Kanka İ M sizce de çok güçlü değil mi?
Sıkacaktın yani, başka çare yok.
Değil.
Hayır değil.
Hayır değil.
Ha değil. Şuraya bak.
Böyle olması gerekiyor zaten.
Ha böyle olması
Senin için geldik kadar.
Kardeşim farkımızı konuşturalım Serhat hadi.
gerekiyor kardeşim. Allah dur bir daha yatayım ben bir dakika.
Efendim.